Biliyoruz, bugünlerde önceliğiniz çiçekler, süs bitkileri değil. Bahçelerimiz, parklarımız bomboş. Balkonlarımızdaki çiçekler umudumuzu yeşertiyor sadece. beş bin üyemizle, yüz bin kişilik iş gücümüzle ürettiğimiz, aylarca emek verdiğimiz, gözümüz gibi baktığımız çiçeklerimiz, süs bitkilerimiz sizlere ulaşamıyor. Oysa ki sizlere yaşam sevinci verecek milyonlarca çiçek üretmiştik. Bilin istedik. Süs bitkileri sektörü bu dönemde en zor zamanlarını yaşıyor. Bu bahar belki emeğimiz, sermayemiz boşa gidecek ama biz sizler için, milli ekonomimiz için, istihdam ve ihracat için üretmeye devam edeceğiz. Hayatımız yine rengarenk çiçeklerle güzelleşecek. Yine ağaçların altında nefes alacağız. Siz evde kalın, önlemlerinizi alın. Bu zor günlerde çiçeklerimizin size çok iyi geleceğini de unutmayın. Süs bitkileri üreticilerine sahip çıkın. Biz sizin için, biz birbirimiz için varız.